Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni video ile tekrardan karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber TikTok Magazin on beşinci bölümü çekeceğiz. Evet, bilmiş olduğunuz gibi son zamanlarda Twitter'da Jahrein Cellat'ın çekmiş olduğu bir videoya salladı. Cellat da ona cevap verdi. Sonra Jahrein Ceren'e falan da salladı. Bunları izleyeceğiz. Ondan sonra yorumları okuyacağız. Bunlar hakkında konuşacağız. Hiç zaman kaybetmeden öncelikle Jahrein Cellat'ın hangi videosuna sallamış onu izleyelim. İnsanlar neden bu cennet dünyayı önce cehenneme çevirir? Sonra da cennete gitmek için uğraşırlar. Evet, Jahrein abimiz büyük ihtimal anonim hesaplarından Cellat'ın bu videosunu görmüş ve takipçi sayısını görmüş. Ondan sonra da Cellat hakkında birkaç yorum yapmış, tweet atmış. Bunun yedi milyon takipçisi var. Bu video altı milyon kişi tarafından izlenmiş. Cehalet yuvasıyız. Ben hayatımda daha cahilce bir şey görmemiştim demiş. Evet, bunu insanların gözüne sokup bunu görmezden gelirsen evet bu cahilce bir şey olur. Ama bir insanı sadece bir videosuna göre yargılamak ne kadar doğru, ne kadar yanlış. Bu kişinin yapmış olduğu, yani şey gibi, anladınız mı? Av köpeği gibi bakıyorsun, şu bir hata yapsa da üstüne atlasam gibi. Yani şu an herkes gerçekten bu şekilde avda arkadaşlar. TikToker'ların yapmış olacağı tek hatada onları bitirmek. Podcastçilere de artık şey çıktı, malzeme çıktı. Mikrofonunu alıp oturup orada
Evet arkadaşlar, Cellat'ın yapmış olduğu son video gerçekten içler acısı. Ben tabii ki de bu kardeşimizi tanım.
ya bir önceki videosunu koymuyorsun, bunu koyuyorsun. <laughs> Ya bir insanın her yaptığı hareketinden değerlendirmen lazım. Bir videodan değerlendiriyorsunuz. Bence bu çok yanlış. Evet, Cellat'ın yapmış olduğu bu video gerçekten olmasa da olurdu. Yani bir insan bin doğru yapsın ama o bir yanlışı yapmasın ya, gerçekten insanı o seviyeye getiriyorsunuz. İnsan da diyor ki ben bir doğru yapayım ne bir yanlış yapayım. Sıfır sıfır kalsın ki insanlar benim üzerime gelmesin. Evet, ondan sonra birkaç tane daha konuşma var. C Z N Burak yapıyor, halkın adamı ilan ediliyor. Cellat otuz altı yükselişli olup kitlesi çok diye mi bu yaranız? Böyle bir videodan dolayı çocuğu linçlemeye çalışacağınıza reisinize tepki gösterseniz ya, pardon yemez. Jahrein de demiş ki C Z N de aynı seviye. Yani almış silahı ta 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 ta. <laughs> Jahrein abimiz herkesi tarıyor. Ondan sonra da Cellat'ın bir açıklaması var Twitter üzerinden. Oturduğumuz yerden kendisinden yaşça küçük bireylerin yaptıklarının açığını kollamak yerine iyi yanları ile tebrik etmek belki de büyüklerin küçüklerine en güzel örneğidir. Az önce de dediğimiz gibi sen bunu görmek istiyor, bunu görmezden gelirsen evet bu insan kötüdür. Belki de fazla zamanınız var bunlarla uğraşmak için, kabul ederseniz cahil kardeşinizden olgun abilere bir önerim. Ben ve benim gibi gençler ile bu denli uğraşıp gündemi meşgul etmek yerine hep birlikte gündemi gerektiği şekilde kullanabiliriz. Yani bu da biraz podcastçilere sanki bir gönderme olmuş. Alıyorsun buraya mikrofonunu. <clears throat>
Evet arkadaşlar, Cellat otuz altı böyle böyle yapmış, gerçekten utanç verici.
Sen ne yaptın kardeşim? Podcast mi çektin? Devam. Ben hala yardımlarımı yapıyorum. Gerektiği kadarını örnek olmak adına zaten paylaştım. Peki ya sizi kendime nasıl örnek alabilirim? Siz neler yapıyorsunuz abilerim? Gelin birlikte yapalım. Evet, Jahrein abimiz cellata salladıktan sonra büyük ihtimal dedi ki ben bu hype'la çok yükselemem. TikTok'a mı girecek artık, ne yapacak bilmiyorum. Birkaç kişiye daha sallayayım dedi. Ondan sonra Ceren'i aldı herhalde. Ve Ceren'in bir videosu var. Geçen videoda da izlemiştik. Evet, bu videoda olumlu bir video değil ama siz hep olumsuzlukları görmek için elinizden geleni yaptığınız için olumlu yönlerine bakamıyorsunuz insanların. Önce bir videoyu izleyelim.
Üç tane çocuğum var, hanım da öldü.
Ya Allah'ım yarabbim, bir tane daha geliyor. Şimdi ben bu son kalanları nasıl kurtaracağım, gözünü seveyim.
Evet, Ceren'in de böyle çekmiş olduğu bir video var. Daha önceki videoda da izledik. Evet, kimseye bir faydası yok, tamam. Olmasa da olur. Ama yani bu şekilde mi tepki verilmeli? Oğlum bunlar ne? Bunun da milyonlarca takipçisi varmış. Bu nedir? Bu nasıl bir düşük I Q kitle sağlamaktır? TikTok gerçekten sosyal medyanın trend topik deliği. Takipçi sayılarını söylediğimde ilk tepki kıskandım mı oluyor? Bunların takipçileri tarafından. Abim ben vallahi sizin gibi takipçi istemem. Ülkede bu kadar düşük mastürbasyon, mastürbasyonuna düşen gelişmemiş insanın internete erişimi olmasına şaşırıyorum. Sadece o yüzden sayı veriyorum demiş. Evet, yani bunları gördü. Yine Jahrein abimiz bunu görmek istiyor ama bunu görmek istemiyor. Ondan sonra tabii ki de Ceren'in yapmış olduğu yardımlar. Yani siz bunları görmek istemiyorsunuz, anladınız mı? Ya bu insanları bunları göstermeden ben de linçleyebilirdim gerçekten. Yani Cellat'la Ceren'in yapmış olduğu, onlar için yapmış olduğu iyilikleri göstermeden ben de buraya çıkardım ve
Cellat bu ne kardeşim ya, böyle video mu çekilir ya
diyebilirdim. Ama abicim adam zaten gitmiş oraya, yardımında bulunmuş, onu bunu yapmış. Evet, diğer video olmasa da olurdu ama diğerlerini adam öldürmedi. Sanki yangını bu ikili çıkarmış gibi bu kadar yüklenilmemeli bence ya. Yüklenilmeli mi kral? Yani şunları da görün dedim size kaç kez. Yani sen bunda adamı tebrik etmezken bunda itin götüne sokuyorsun. Nasıl olacak bu iş? Olmaz sanki ya böyle. Yani bir söz vardır yani, kötü günümde yoksan iyi günümde de olma kardeş. Bu misal bence. Adamı burada tebrik etmiyorsun, burada itin götüne sokuyorsun kardeşim. Jahrein abimiz de cellatın takipçilerine, buraya cellatı savunmaya gelen veletlere tek bir sözüm var. üç ve kadim dostu bir. Evet, bu üç ve kadim dostu biri birçoğunuz anlamamışsınızdır. Medeniyetin başkentinin göbeğinden bir tane dairenin en üst katını alan, kendini alim, bilge, bilgili, okumuş, ehil biriymiş gibi kabul eden, bu kardeşlerimizi ise cahil olarak nitelendiren Jahrein abimiz burada, burada otuz bir şakası yapıyor kanka. <laughs> Aynen. Yani şu şakadan sonra da pek konuşmanın da pek bir anlamı yok ama evet, yok, biz konuşmaya devam etmiyor. Ne kadar geri zekalılığı varsa doluşmuş mentionlara, mentionlara, bahsetmelere. Tam bir aptal turnusolu oldu bu tweet. Temizlenmek isterseniz sıradan Falan filan işte. Neyse arkadaşlar, bu şekilde konuşuyor. Yani ben dediğim gibi fikrimi söylüyorum burada, herkesin fikrini açığız. Kim ne düşünüyorsa, nasıl düşünüyorsa. Ben bu videoların, ilk izlediğimiz buradaki videoların doğru olduğunu söylemiyorum. Ama insanların sadece yapmış olduğu hatalar yüzünden bu kadar yüklenilmesi bence yanlış. Çünkü abi bunlar kötü düşünceyle yapılmış videolar değil, anladınız mı? Bunları zamanında biz de gömdük. Cellat hata yaptı, Ceren hata yaptı, bunu biz de gömdük. Ama o zamanlar hatayı bilerek yaptılar sanki. O zamanlar hata bilinçli bir şekilde yapılmıştı. Ama şu an bu insanlar iyilik yapmak istiyorken bu şekilde yüklenmek ne kadar doğru? Bakacağız. Bakacağız.